Yöresel bir tatil turuna çıkmak istiyorsunuz. Peki o turda nelerin olmasını isterdiniz? Mesela her şey dahil olsun. Yediklerim yörenin en doğal ve leziz ürünlerinden oluşsun. Kaldığım oteller de rahat ve aynı zamanda hizmetlerinde sorunsuz olsun. Kısacası tatilde olduğum ve eve döndüğümde gündelik hayattan arınmış olma duygusunu bana hissettirebilsin. Çok haklısınız. Ves Turizm olarak 1999'dan beri kaliteli hizmet ve müşteri memnuniyeti esasıyla yürüttüğümüz turları tam da bu isteklere göre düzenliyoruz. Her şey dahil Karadeniz turu da Ordu'dan Batum'a kadar görülecek tüm güzellikleri kapsayıp müze ziyaretleri, transferler, öğle yemeği gibi tüm özellikleri de içinde barındıran eşsiz bir deneyim imkanı sunuyor. Ordu Boztepe'de yöresel köy kahvaltısının tadı Fırtına Vadisi'ndeki rafting heyecanıyla birleşecek. Karaca Mağarası'nın nadir oluşumlarının büyüsü size tulum eşliğinde horon teperken ayrı bir enerji verecek. Yaylalardaki oksijen sizleri kendinden geçirirken temiz hava, sağlıklı leziz gıdalar ve sporun bileşimi şehir hayatının karmaşasını sizlere unutturacak. Fındık ve çay üretiminin aşamalarını öğrenmek de cabası. Siz de memnuniyet garantili, kaliteli ve kültürel bu eşsiz deneyimi bizlerle paylaşmak isterseniz hemen 0312 430 44 30 nolu telefondan bize ulaşın. Erken rezervasyon fırsatlarından yararlanın.